Güzel Dost kanalından herkese selamlar ve sevgiler. Tâlût'un krallığı döneminde İsrailoğullarının savaştıkları düşman kavimlerden birinin reisidir. Kur'an'da bildirildiğine göre İsrailoğulları Hz. Musa'dan sonraki bir peygamberden kendilerini Allah yolunda savaşa götürecek bir kral tayin etmesini istemişler. Peygamberleri onlara Tâlût'un kral olarak seçildiğini bildirmiş. Fakat İsrailoğulları onun krallığına itiraz etmişlerdir. Bunun üzerine peygamberleri onlara Allah'ın Tâlût'u kendilerinden daha üstün kıldığını, bilgi ve kuvvetini artırdığını, onun krallığının en belirgin alametlerinin ise düşman elinde bulunan tabutu yani ahit sandığını geri getirmek olduğunu bildirmiştir. Daha sonra Talut kumandasındaki İsrail ordusu Calut ve ordusuyla savaşıp onları yenmiş, Davut da Calut'u öldürmüştür. Kur'an-ı Kerim'de Calut olarak adlandırılan bu kişinin ismi Ahd-i Atik'te Golyat şeklinde geçmektedir. Filisti kavminden ve Gat şehrinden olan Golyat, iri cüssesi sebebiyle adeta dev gibi tasvir edilmekte, onun Refaim denilen ve devasa cüsseleriyle meşhur olan ırkın bir bakiyesi olduğuna inanılmaktadır. Golyat'ın boyu İbranice Ahd-i Atik'e göre 6 arşın 1 karış yani 2 metre 93 santim, Ahd-i Atik'in Yunanca tercümesi ve Yahudi tarihçisi Josephus'a göre 4 arşın 1 karıştır. 2 metre 03 santim. Kuşandığı zırhın ağırlığı 5000 şekel, tunç yani 60 kilogramdır. Mızrağının ucundaki demirin ağırlığı ise 600 şekeldir. Kral Saul döneminde İsrail toprağını işgal eden Filistin ordusunda yer alan Golyat zorlu bir savaşçıdır. İsrail ordusu ile Filistin ordusundaki karşı karşıya gelince başındaki tunç başlık üzerinde pullu zırh, baldırında tunç zırhlar, omuzları arasında tunç kargı ve elinde mızrağı ile İsrail ordusuna meydan okuyarak onları mübazeleye davet eder. Bu meydan okuma 40 gün sürer fakat İsrail ordusundan hiç kimse onun karşısına çıkmaya cesaret edemez. Orduya katılan büyük kardeşlerini ziyaret için karargaha gelen genç yaştaki Davut bu durumu görünce Golyat'ın karşısına çıkmak ister ve sapanıyla attığı taş ile onu alnından vurur. Sonra da kılıçla başını keser. Ahd-i Atik'te Golyat'ın öldürülmesiyle ilgili olarak çelişkili bilgiler vardır. Bir yerde Golyat'ın Davut tarafından öldürüldüğü belirtilirken başka bir yerde Gatlı Golyat'ın Elhanan'ın öldürüldüğü bildirilmektedir. Öte yandan Kitab-ı Mukaddes'in İbranice nüshası ile Batı dillerinde yapılan çevirilerinde Beytüllahmi Elhanan Gatlı Golyat'ı vurdu denilirken Türkçe tercümesinde Beytüllahmi Elhanan Gatlı Golyat'ın kardeşini vurdu denilmektedir. Bu son ifade Ahd-i Atik'in başka bir bölümünde de yer almaktadır. Ahidi Atik Golyat'ı Filisti yani Pelişti Peliştim diye takdim ederken İslami kaynaklarda o Babili veya Ad ya da Semud kavminin ahfadından bir kişi olarak gösterilmekte. Hatta Berberilerin kralı olduğunu da nakledilmektedir. Tarih ve tefsir kitaplarında Calut'un kimliği ve Davut'la mücadelesine dair İsrailiyat türünde çeşitli rivayetler vardır. Ki bunlar Ahd-i Atik'teki kıssaya benzer mahiyettedir. Evet sevgili dostlar, böylece bir videomuzun daha sonuna geldik. Allah Celle Celaluhu bizleri sevgili kullarının şefaatlerinden nasipdar eylesin. Mekanları cennet, kabirleri nur olsun inşallah. Videomuzun sonunda cümle geçmişlerimize hiç olmazsa bir Fatiha bağışlamanızı nacizane tavsiye ederken vakit ayırıp bizleri sabırla dinlediğiniz için teşekkürlerimi sunuyorum. Sizlerin desteğiyle yeni videolarımız gelmeye devam edecek inşallah. Sizlerden son ricam videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ayrıca bildirimleri açarak da yeni paylaşımlarımızdan anında haberdar olacağınızı hatırlatarak sizleri Rabbime emanet ediyorum. Selametle.